Aha, seni kaçırdım Jay. Raptor kaybolduktan sonra Ras benimle gurur duyacak. Hayır, be, beni bana hiçbir şey yapamazsın. Yaparım. Bana hiçbir şey yapamayacaksın. Yaparım. Hafızasını kay hafızanı kaybedeceksin. Hayır. Sonunda geldim be şehre. Burada neler oluyor? Haha, ben Jay Walker. Sizi öldüreceğim.
Hayır, öldüremeyeceksin Jay.
Hayır, Ras'tan bir iki şey öğrendim ben de. Shatter Spin. Shatter Spin'imin gücünü görün. Shatter Spin. Shatter Spin.
Haha, bu numaralar bana işlemez.
Olamaz. Aa!
Geç bakalım Jay.
Ha, bunun bedelini ödeteceğim size. Gir bakayım içeriye. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ah, elimdeki yıldırım kılıcı olmasa kaçamazdım. Geç bakalım su ninjası. Haha, su ninjası. Seni kim kurtaracak? Kardeşim mi? Ha ha ha.
Evet, ben kurtaracağım.